Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar gardiyan olmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hapishaneyi güçlendireceğiz arkadaşlar, kimsenin kaçmaması için. Bu kapıları güçlendireceğiz. Şimdi benim yeni sipariş ettiğim kapılar geldi. Bakın böyle görmüş olduğunuz gibi kırılmayan kapılar arkadaşlar. Bunları kırmak saatlerinizi alabilir arkadaşlar. Hatta belki günlerinizi alır. Bu sayede hiçbir şekilde kapıların kırılma ihtimali olmayacak. Şimdi burada bir tane key card reader diye bir şey var. Yeni sipariş ettik arkadaşlar bunları. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz anahtar kartlarını buraya linkliyorsunuz, tamam mı? Linkledikten sonra böyle kapıları açabiliyorsunuz. Bütün hapishane kapılarını böyle değiştireceğiz. Hapishaneyi daha da güvenlikli bir hale çevirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü şifreleri kırabilirler. Bu dışarının kapısı. Tamam. Şimdi buradaki kapıyı da hemen bir düzeltelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir tane buraya bırakıyoruz. Burayı kıracağız. Buradaki ne ya? Anam. Galiba arkadaşlar tesisatı olabilir hapishanenin. Buradaki görmüş olduğunuz şeyi de hemen bir kilitleyelim. Tamam. Açılıyor mu? Açılıyor. Bunu kapatsak. Kapanıyor mu bakayım? Tamam, kapanıyormuş. Buradaki şeyi açsam. Aa, bir tane anahtar yetiyormuş. Ben boşu boşuna anahtar sipariş ettim ya. Ya bir tane, neyse bunu Gobi'ye veririz arkadaşlar. Bir tane de yedeğimiz olsun. Bunları var ya harbiden boşu boşuna sipariş ettik. Zaten böyle çalışıyormuş arkadaşlar. Hemen Gob'un yanına doğru gidelim arkadaşlar. Ne oldu bunlara?
Gel oğlum seni.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Kapını kıralım.
Tutturamadım.
Ne oldu?
Kapıyı kırmışlar komiserim.
Komiserim, komiserim bana şiddet uyguluyor.
<laughs>
Vallahi şiddet
Aa!
Bak hala.
uyguluyor.
<laughs> Dur dur bir dakika bir dakika.
Sen bana demek ha?
Bir dakika bir dakika sakin ol.
Tut, tutturamadım ki, tutturamadım ki.
Kapıyı ben kırdım. <laughs> Kapıyı ben kırdım.
Ya bir saattir bize burada racon kırıyor komiserim. Bir saattir ya.
Sus lan.
Olsun olsun.
Ya bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi bak Gobo,
Ya bacağımı kırdı abi.
Komiserim.
çok efsane bir şey yaptım.
Ne?
Bacağımı kırdı ya.
Gel gel bak bak. Şimdi bak burada görmüş olduğun gibi anahtarla açılan kapı sipariş ettim. Bak da gördün mü? Ya artık şifre yok, kartla.
Ben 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 ben
Dur dur bekle bekle. Şimdi ben sana uzaktan önemli bir şey söyleyeceğim. Oğlum sen bizi mi dinliyorsun?
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Neye inanmıyorsun?
Öyle, öyle bir kilit getiremezsiniz komiserim, inanmıyorum.
<laughs>
Üzülmedim komiserim, inanmıyorum. Böyle bir şey olamaz.
Ağlıyor. Gobo bu ağlıyor lan kapıyı değiştirdi diye. İyi ki değişmişiz he.
Komiserim ben az önce döveyim mi? Belki ondan ağlıyor. Az önce döveyim.
He <laughs> belki olabilir. Sen hepsini dövdün mü? Niye dövdün?
Vallahi ayağımı kızdı ya.
Kapıyı kırmışlar şerefsizler.
<laughs> Kapıyı mı kırmışlar? Bir şey diyeceğim.
Ne?
Ka- kapıyı ben kırdım değiştirmek için. Niye şey yapıyorsun ki? Bana Me <laughs> gel gel.
Niye kırın kapıyı? Çok kalla geldim komiserim, çok kalla kalla.
Gel gel bak buradakileri değiştirdim ben. Anahtarla bütün kapıları açabiliyorsun. Bak Gobo Allah çarpsın bunu kaybedersen, bunların eline düşerse var ya mahvederler bizi, ona göre, tamam mı?
Komiserim bana vermesen mi acaba bak.
Bak bana acaba. Aa sen burada.
Ne bakalım?
Tamam gel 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 gel. Uzaktan sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Geç bakayım. Heh, şimdi. Aa!
Ya.
Suratıma kapandı. Videonuzu bal ile kesiyorum arkadaşlar. Size çok efsane bir oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunumuzun adı Genshin Impact. Genshin Impact birçok ödülü olan açık dünya bir R P G oyunu. Sizler de Genshin Impact'in büyülü Teyvat kıtasında yeni maceralara yelken açabilirsiniz.
Oyunda her şeyi yapabiliyorsunuz. Duvara tırmanmak, derede yüzmek, yüksek dağlara çıkmak, bunların hepsi mümkün. Her karakterin bir elemente bağlı olduğu bu dünyada farklı elementlerin güçlerini birleştirerek düşmanlarınıza karşı avantaj sağlayabiliyorsunuz. En zorlu challenge'lara katılıp yüzlerce farklı yaratıkla savaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yeni gelen iki nokta üç patch ile iki yeni karakter de bu serüvene katılıyor. beş yıldızlı bu karakterimizin ismi Arataki Itto. Inazuma'da özel bir varlık, rüzgardan hızlı ve gök gürültüsü kadar güçlü olan bu karakter Geo elementine bağlı. İkinci karakterimiz ise Watatsumi adasının güçlü ve sadık generali Goro. İnatçı bir iradeye sahip olan Goro sizi zafere her zaman bir adım daha yaklaştırır. Ayrıca yeni dilek etkinliğiyle birlikte aynı anda iki tane beş yıldızlı karakter dileyecek. Bu arada Teviyat'taki korkunç yaratıklara bir yenisi daha eklendi. Başka bir dünyadan gelen Gold Wolf Lord Turushima adasının yeni patronu oldu. Yeni silahlar da iki nokta üç güncellemesiyle oyuna eklendi. Son olarak oyuna gelen yeni etkinlik ile birlikte oyun içinde kardan adamlar yapabiliyorsunuz ve ödüller kazanabiliyorsunuz. Sizler de açıklama kısmında veyahut da başta sabitlediğim yorumda bulunan indirme linkleriyle oyunu indirip oyun içinde beni ekleyip benimle birlikte oynayabilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz kodu kullanarak oyun içi hoş geldin hediyesi kazanabiliyorsunuz. Siz de indirin ve büyülü dünyanın tadını çıkartın. <laughs> Gel. Şimdi bak bunu veriyorum sana. Eğer kaybedersen kafanı kırarım.
Deneyeceğim ki.
Tamam dene bakalım. Aferin bak açılıyor. Gel şurada şeyler de var. Bak bunlar obsidyenleri niye kırmamış Gobu?
Komiserim bunlar ne çalışıyor? Horul horul uyuyor salile.
Gobu bir şey diyeceğim. Burada bir tane kazma eksik.
Ha belli o.
He?
O belli.
He sende mi? Tamam az daha var ya bir anda diyecektim ki baskın var koş diyecektim de. Şaka yaptım şaka şaka sakin ol. <laughs> Şimdi bak.
Heyecanlanmış ben gidip bakacağım onlara.
Tamam. Dur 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 onları bir çalıştır ya Gobo. Çalışsınlar.
Ben
Şarkı söyle. Sesi güzel la bunun.
döveyim mi bunu?
<laughs> Niye, niye döveceksin? Dur.
Ses çok güzel kıskandım.
<laughs> Neden?
Komiserim benim sesim böyle ama.
He tamam.
Ah Abdülbaki ah.
Ben bunu döveceğim.
Dur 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 dur.
Oğlum silahlarım düşecek adam koyacağız. Ne yapıyorsun oğlum lan?
Artık türkü söylemek yasak sana.
Ya karıştırma yapıyorsunuz ya.
Ağzını söylemek.
<laughs> Ne alaka? Adam söylesin. Kardeşim senin sesin çok güzel. Gel iki, iki tınılala.
Komiserim.
Komiserim vallahi daraldım, bıktım artık, bizi çıkarın şuradan.
Tamam hadi arkadaşlar bu güzel bu güzel şarkı için bir dışarı çıkın, çalışmayın.
En derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum.
Bu adam ayakta uyuyor.
Neden bu kadar derinsin?
Sen ne yap? <laughs> Sen Gobo, Gobo,
Pardon memur bey.
Çekil lan artık.
Ya.
Ne?
Gobo Allah aşkına buna bir daha
Yeter abi ya.
Oğlum üstünü gitsene lan ben sana ne lan
bir dakika.
Aa.
ben ne? Ağzını kırıp çık lan.
Buna şarkı söyletme. Buna şarkı söyletme. Bak kafasına kafasına vur.
Çık lan.
Ah.
Git lan üstünü. Git çabuk git üstünü.
Ah.
Ağzını bunu dağıtırım seni.
Komiserim. Memur bey burada.
E niye komikiyim?
Komp kapılar ne
Burnuna Kıralım çabuk giyin.
Evet tabi değişti. Şifreyi öğrenmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kaç?
Ben buydum. bir beş dokuz altı.
Baba seninle bir konuşabilir miyiz?
Komiserim.
Çok önemli bir şey.
Yemin ediyorum.
Arkadaşlar siz burada, siz gelin gelin gelin. E, Gobu'yla bir konuşmamız lazım. Seni Allah kahretmesin. Sesli sesli yaptın değil mi şeyleri, şifreleri?
Yo ben H K'yım. Ben H K'yım.
Komiserim.
Krem. Geç içeri. Dinlemiş uzak.
Geçsene kele ağzına
Allah.
Geç içeri, geç geç çabuk Abdülbaki.
kıralım kele.
Hani niye açılmıyor ki
Tamam.
Efendim.
bu?
Niye açılmıyor bu?
Açılmaz çünkü arkadaşlar artık kartla açıyoruz. Hadi geçin.
Oh.
Ya açılmıyor. Ge Şuna.
Pardon. Ah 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 ah.
Allah yanlış silah, dur pardon.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Yakarım lan seni.
Ah.
Tamam geç.
Yürü lan.
Vallahi.
Katil var.
Ya Abdülbaki vurdular.
<laughs> Dur dur bir dakika.
Abdülbaki
Adam öldü, adam adam.
<laughs> Yok yok o bayıldı bayıldı arkadaşlar, bayıldı.
vurdular.
O Gobu şunu getir.
Nasıl bayıldı ya?
Şunu getir. Abdülbaki iyi misin?
Geçelim geçelim.
Ah, midemden vuruldum.
<laughs> Yok yok bir şey olmaz. Zaten midesizsin sen.
Yürü lan.
<laughs>
Ah tamam.
O arada oluyor ya, oluyor oluyor. Sen geç geç.
Aa, Abdülbaki abi doğdu.
Me Mehmet'i şişlemişler.
Aynen.
Oğlum beni bayılttılar la.
<laughs>
Ah be
Aa,
Abdülbaki bir şey diyeceğim.
garip adamlar.
Yürü lan.
Uzaktan baksana kendine. Çok çirkinsin lan.
Iy. Çok çirkinmişim be.
<laughs>
çok çirkinsin.
Ne yaptıysan biraz çok uzaktan baktın herhalde, katil gibi.
Evet harbiden.
Ya bana vurmayın.
Tamam hadi arkadaşlar kazmaları alın, çalışın. Gobu gel bakalım o şifreyi nasıl öğrendiler. Allah seni kahretmesin.
Komiser Allah kolay bak bütün umurlu mamuller çalıştık ki yeminle ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
Gobu şuradaki kapıyı da değiştirek lan. Gobu kırılmıyor. Nasıl orada Gobu? Gobu onu bir dövsene.
Sen ne demek? Sen ne ağzını burnunu
<laughs>
Aa, aa, aa.
kırıyorum.
Gobu kaç, kaçıyor kaçıyor. Yakala şunu, yakala.
Yürü lan.
Ya komiserim ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Yürü lan. Vallahi kıralım kafanı yürü.
O kazmayla vuruyor. <laughs>
Komiserim kusura bakmayın ağzını burnunu kıralım lan.
Ama hak etti değil mi Gobu?
Evet. <laughs>
Gerçekten hak etti. <laughs> Arkadaşlar bunların sorunları var.
Açmıyorum ben. Açmıyorum komiserim.
Vallahi bak. Vallahi bunların sorunları var ya. Tamam açılıyormuş.
Gözünün önünde altına avuç yiyeyim de kıskan.
<laughs>
Geç. Kıralım kafanı bak.
Arkadaşlar bu niye açık? E, bunun şifresi neydi? Ha tamam böyleymiş tamam. Arkadaşlar vallahi şifresini unuttum ya. Bir anda aklımdan uçuverdi. Şşş.
Komiserim kavga çıktı komiserim.
Kavga mı? Nerede nerede? Dağıt dağıt çabuk çabuk.
Kapıyı aç. Adam öldürüyorlar.
Yürü lan.
<laughs>
Yürü lan. Yürü lan şöyle.
Ah.
Aa,
Gobu bunu hücreye at. Hücreye at. Yasak bir şey yaptı. Çabuk geç. Hücre.
Arkadaşını bak buna yüzde cezası verelim.
Aynen aynen. Gel buraya gel.
O kadar adam
komiserim ben bir şey yapmadım.
Gel
öldürüyorlar dedim.
Ben bir şey yapmadım.
buraya gel.
Yürü lan.
Kımılda. Şunu.
Yürü lan.
Tamam. Etkisiz hale getirdim Gobo. Gobo etkisiz. Gel buraya gel. Geç geç geç. Aa, şimdi ver bakayım o kazmayı. Ver bakayım o kazmayı kardeşim hadi. O kazma, kazmayı ver bakayım.
Yok, yok ki bende.
<laughs> Gobo.
Ben alışayım.
Ne?
<laughs> Lan bana geliyordu.
Gel daha vurayım.
<laughs> Sen bunda bir tane kazma var, onu alana kadar döv bunu, tamam mı?
Sana gelmez komiserim.
Ben dışarıdakilere bakayım ne olmuş. <laughs>
Yürü lan kaçmayın. Kaçmayı ver.
Ye.
Şşş. Yavur.
Aa, şunlara bak vallahi var ya. Kafayı yedirtirler ya. Arkadaşlar.
Miran üç dediğimde saklan. Oğlum dur üç demedim, nereye saklandın lan?
Bir şey diyeceğim. Nereye gitti o?
Vallahi üç dediğimde saklan dedi komutanım.
Oğlum bak. Kaçarsanız. Bir dakika. Yemek yemem lazım. Açım da. Heh.
Bana, bana da versenize. Vallahi bende de yok.
Yerini söyle vereyim.
Ben abi hocam ben üç dediğimde saklan dedim, ben ne bileyim nereye gitti.
Lan nereye gittin? Şşş.
Saklambaç örnek Miran.
Bakayım. Vallahi var ya.
Saklambaç oynayalım dedim. Çocukluğumuzu yad edelim dedim.
Komiserim ben bunu ne getirdim?
Tamam, aldın mı kazmayı?
Memur bey bir susar mısınız ya?
Kazmayı almadım, buraya getirdim, iş yapacak bu.
Ha, çalışacak mı?
Başkomutanım, başkumandanım.
Evet evet.
Ben
Tamam.
Onbaşım, yüzbaşım, binbaşım.
çalıştıramam bunu.
Arkadaşlar lütfen şu obsidyenleri temizleyin de bir seneniz eksilsin. Biz de sizden kurtulalım ya.
Bir el atsanıza be. Memurum bir el atsanıza.
Orgeneral, korgeneral.
Gardiyanım.
Vallahi.
El atsanıza ya.
Bir el atsanıza.
Arkadaşlar gerçekten şurayı
Yardım edin.
A- alın, alın siz katsanıza memurum.
iki tane kırın ya. Ha, ver ya ver, teşekkür ederim.
Siz katsın. Al.
Gerçekten ver. Sen birazcık al bunu da şey yap.
Kazın memurum.
Bak hele ya.
Oh. Sen dalga mı geçiyorsun lan?
Aa,
Bir de bekle bu şunu köşede bir dövsene.
Ne olacak? Gardiyan.
Komiserim,
Memurum,
Oğlum
başkumandanım
<laughs>
gardiyan, başkumandan.
lütfen bir yemek. Ne olur bir yemek, ne olur bir yemek.
adama adama yapmayın. Adama yapmayın komiserim.
Yemek mi? Yemek halledilecek arkadaşlar.
Hayır.
Yemek servisimiz olacak.
Evet acıktık acıktık.
Ya ben niye kırıyorum? Gobu şuna ver. Al şunu.
Yüzüme vur.
<laughs> Yüzüme.
Yüzüme çok vur. Burnun çok güzel.
Komiserim adam
Arkadaşlar
Kaz.
öldü.
durun durun bekleyin. Bak çalışın, yemek zamanı gelecek.
Burada mevzu çıkar ha.
Hadi çalışmayana yemek yok. Hadi bakalım. Gobu gel sen benimle.
Yemek mi?
vermem ki yemeğim, bak kendim altına uçuyorum kıskan.
<laughs> Baksana kıskandırıyor ya.
Ne?
Şimdi Gobu önemli bir şey söyleyeceğim. Gel bunların hücrelere bakalım. Bunlar kesin bir işler peşinde.
Bakalım.
Vallahi var ya bak. Burası kimin? Onda bir şey yok. Tamam çık buradan.
Ne bir şey komiserim.
Tamam bu burası kimin?
Burası boş.
Aa! Bırakayım. La bir şey diyeceğim. Bak burada kağıtlar var ya. Belki yazıp...
Ne?
La oğlum ne? Ödümü koparttın ya.
Komiserim gel dedi geldim.
<laughs> Vallahi. Bak burada kağıtlar var. Belki kendisine şiir falan yazar. Ellemeyelim. Bak bu Chocolate var ya.
Bana yazsın.
Chocolate'dan çok şüpheleniyorum. Her tarafına.
Komiserim.
Lan.
Ne?
Var ya kafası.
Bir şeyler konuşuyorlar. Duyuyor musun? Bir şeyler konuşuyorlar da anlamadım. Dinle dinle.
Ben hiçbir şey anlamadım. Benim ağzım gol gol konuşuyor.
Gel.
Kulağım nasıl duydun?
He? Gel gel gel, bir şeyler konuşuyorlar.
Ben bunları bir döveyim mi?
Vallahi bir şeyler konuşuyorlar.
Döveceğim ben bunları.
Tamam sen git dinle, uzaktan uzaktan dinle, tamam hadi bu yani başarırsın, koş. Koş git, ne anlatıyorsalar anlatsınlar. Uzaktan dinle tamam mı hadi. Arkadaşlar bunlar var ya bunlar bak bir şeyler çeviriyor ama sesi tam gelmiyor bunların. Bunlara bir şeyler yapmak lazım. Benim kameram nerede? Dışarının kamerası. Aha.
Yalan söyleme.
Gözünüzü sizin sizin gözünüzü yamuk
Vallahi çok
Yalan
ağzınızı.
yakışıklı olmuşsunuz.
söyleme yalan.
Bak duyuyorum şu anda. Yamuk ağzın diyor. <laughs> Biri bayıldı. <laughs> Gobu yine birisini bayılttı. Gobu. <laughs>
Gel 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 sal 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 sal.
Çık lan!
Ne oldu? Ne oldu Gobu?
Bana çok yaklaştılar komiserim. Bana çok yaklaştı bunlar.
Şş, bakın arkadaşlar.
Komiserim.
Komiserim.
Tamam hadi herkes herkes hücresine çabuk.
Komiserim dedik ki çok yakışıklı
Gir lan!
Tamam dedik.
olmuşsunuz, çok beautiful, güzel bir girl'sünüz dedik. Bize sıkmaya başladı, anlamadık ki.
Tamam hadi hadi geçin, kazmaları bırakın arkadaşlar.
Evet evet. Övüyorduk onu ya.
Kazmaları bırakalım.
Ver lan kalbana lan. Ver
Bak.
Kazmaları bırakalım.
kalbana bana.
Bir şey diyeceğim, burada bir tane kazma eksik. Kimde çabuk söyleyin ne olur bak.
Komiserim ben de ben de ben getiriyorum.
Sende mi?
Aa
Abdülbaha'da.
He, tamam koy bakalım.
geldi geldi geldi.
Komiserim aa.
Ağzını kırdım. Niye geçtin lan?
Ya.
Dur bir dakika bir dakika koy bakalım.
Komiserim bak bir, bir, bir saniye.
Aa, iki tane eksik.
Komiserim güzel burunlu.
Şş, arkadaşlar bakın.
Bende yok, bende yok.
Komiserim bende yok, bende yok.
Gel lan.
Kazmaların hepsini koyar mısınız arkadaşlar?
Bende yok, bende yok.
Bakın bir tane kazma var burada. Üç tane daha var ama neyse.
Oğlum.
Tamam, iki oldu.
Ben deliyim lan bak.
Aa, biri alıyor.
Hepsini koydum.
Oh.
Bırak onu. Gobo şunları.
Ben ben almadım, ben almadım.
Bak.
Oğlum şuraya geçin lan.
Bakın
Tamam tamam.
Tamam.
arkadaşlar, tamam tamam tamam. Kazmalar kazmalar bende.
Başkomutanım niye böyle yapıyorsunuz ki?
Bu kazmaları da ne yapıyorsun? İçeri götürüyorsun, tamam mı? Dur lan, kim vurdu bana?
Sen komiserim.
Oğlum bana ne vuruyorsun? Şş, bana oğlum bak lan bir şey diyeceğim.
Lan sakin ol ağzını kıralım lan.
<laughs> Aa, Gobo Gobo Gobo.
Hop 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 hop.
Gobo Gobo.
Sakin sakin sakin.
Kıralım lan ağzını.
Adil müdahale. Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. Gobo şu kazmaları bırakalım. Bunlar var ya bak, bir şey diyeyim mi? Bunlar hücrelerinden çıkmasın ya. Birkaç gün çıkmasınlar.
Bunlar plastik mermi.
Plastik mermi mi? Al bak, bende de az kaldı.
Ya.
Sen valla bol keseden atıyorsun ara ara sağa sola, dikkat et yani. Tamam mı?
Onlar alır dedi ya.
Buradaki teaserlara falan aman aman dikkat et. Buraya kartları bırakıyorum.
İçeriz komiserim.
Heh.
Alayım mı ben iki üç tane böyle kartlardan?
Al al. Şimdi bak bak.
Aldım, on milyon tane aldım.
Sana sana etleri verdim, git bunları ver, tamam mı?
Benim.
Tamam hadi bakalım. Ben de kameradan izleyeceğim. Allah bir dakika, dışarıdaki. Bu değil. Bu değil. Kaç tane kamera?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aha.
Kapıyı açtım. Biri kalak. Ağzını mı kıralım? Ağzını mı kıralım seni?
<laughs>
Geç.
Oturayım mı şurada?
Bunlar niye oturuyorsun oğlum?
Arkadaşlar.
Bizden de yiyeceksin.
Arkadaşlar.
Eriteceğim
Ama çok güzel.
Gobu var ya.
ben hepsini artık. Geç lan içeri. Geç
Gobu'nun var ya.
Aa benim
on
ağzını kıralım senin.
başım
dediğimden bir tane.
Geç.
<laughs>
elektrik verdiniz yine bana.
Oğlum ben sana yemek yemeye geliyorum diyorum. Sen ne yapıyorsun lan? Kapat.
Ne oldu?
Ağzını böyle kıralım ha.
Yine ıskaladın.
Al lan yemek. Ne demek ıskaladın?
Al ya.
Ağzını kıralım. Senin yemek yerken buldum bak.
Ay, yine ıskaladım.
Nasıl ıskaladın? Ağzını kıralım.
<laughs> Ne oldu?
Kıralım senin. Ağzını kıralım.
Bak bak bak, kavga ediyor. Bak bak bak. Şunlara bak ya. Bak aa, aa şunlara bak. Bak arkadaşlar.
Tamam.
Bunlara <laughs>
Kırmayayım ağzını senin lan. Yemek geçelim ben sana burada. Gel lan buraya.
Ama bunlar çiğ.
ya bir şey diyeceğim.
Pişireceksin, yapacak bir şey yok. Geç lan içeri.
Çiğ mi? Nasıl çiğ ya?
Geç.
<laughs> Vallahi var ya.
Nasıl ya?
Bak bak.
Oynama oğlum onları, oynama geç. Geç lan içeri.
Ya ama ben açayım. Ama dokunmayın kapı.
Ağzını kıralım.
Aa, aa tamam.
Geç.
Bak bak bak.
Ya bak kom kumandanım.
Bak bak.
Ağzınızı kıralım oğlum bak, hareket yapmayın ağzı lan.
Tamam tamam.
Sana et vereyim mi?
Ama çiğ.
Vallahi bak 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 bak.
Bir daha bana bunu ağzınızı kıralım oğlum sizin. Geç lan.
Yiyemezsin. Yiyemezsin.
Gobuyla var ya.
Yiyemezsin ki.
Gobuyla ne güzel dalga geçiyorlar ya.
Kırayım mı ağzını?
Kıramam ki.
Tamam tamam ya.
Oğlum etle dövelim lan sizi, etle etle. Al lan ye şunu şerefsiz.
Al al artık. Kumandanım.
Kıralım senin ağzını yüzünü.
Güzel gözlüm.
Tattırma bana bak.
Ağzı yeni
Ya.
Allah.
memurum. Bu çiğ ama.
Ya ciddi.
Yemek yiyorsun kardeşim.
Bunlar çiğ nasıl yiyeceğiz?
Yemek yedin işte.
Çiğ yemez ki.
Ne bekliyorsun? Sen ye.
Vallahi.
Ben çok acı.
Gel. Kıralım senin ağzını. Oğlum hareket yapmayın bak, hareketin Allah'ını verirsiniz lan.
Çene vardı. Vallahi.
Kıralım senin ağzını, benim ağzım söyleme.
Allah çene
Daha
Çıkalım lan.
vardı.
konuş, daha konuşamıyorsun.
Ah, vallahi çene vardı. Yemin ederim. Bakayım.
Yo.
Bak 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 hala uğraşıyorlar.
Konuşamıyorsun.
Baba bak benim bir tarafım Adanalı ha. Nasıl gördün mü?
<laughs> Dur bakalım. E, fırın oraya geç.
Kıralım senin ağzını.
Giresun'un içinde İki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, Yerini Feridem düşürdüler tuzağa, düşürdüler.
<laughs> Şarkı. Allah'ım nasıl hapishane bu ya? Aa, dur bekle. Vallahi Allah var ya. Bak ciddiyim, çok güzel söylüyor. Gobo, Gobo o şarkı söyleyen bu arkadaş mı?
Ne? Oğlum ağzını burnunu kıracağım şimdi.
<laughs> Yok yok dövme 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 dövme.
Senin ağzını kırarım lan.
Ya abi vurma abi. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa.
Gobo dur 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 bekle bekle. Bekle, adam güzel şarkı söylüyor. Sen niye kıskanıyorsun?
Komiserim bak şimdi ben kıskanmıyorum. Bana ne yapacağız onu biliyor musun?
Ne yaptılar?
Adam böyle şarkı söylüyor şöyle bana böyle vurdu.
Ne dedi anladın mı? <laughs>
<laughs> Maalesef bende de yok ay komiserim, anlayamadım.
Ne, neyse. Şey sen bir şarkı patlat hele ya. La oğlum bak onların pillerinde vallahi elektrik faturası çok geliyor ya.
Kom Komiserim ne tür istersiniz?
Bak şimdi elimdekini görüyor musun bak.
Ara altın avuç mu?
Ya o demek ki yani bir güzel şarkı patlat.
Komiserim bana verdiğine bakın.
Ne verdi? Hak etmişsin.
Yenmiyor, yenmiyor, yenmiyor.
Hak etmişsin.
Yenmiyor ki. Bakın boğazımdan geçmiyor.
<laughs> Bak güzel şarkı söyle, sana altın avuç vereyim.
Ha, kaç tane?
Bir tane söyleyeceksin. Bir, bir mırıldan be.
Tamam hayır, kaç tane? Kaç tane altın avuç?
Bir tane.
E bari bir yıldan da düşün ya.
Hadi lan tamam
Oh, şaka maka ama
O arkanızdaki var,
hadi. Lan
çok güzel sesi var.
arkanızdaki var.
oğlum! Oh!
Ya ne yapıyorsun lan?
Şaka maka çok güzel sesi var. Aa!
Oğlum bu nasıl çıktı?
Pardon.
Gobu sen bunlar...
Haydi lan git.
Gobu orayı iyi kapat tamam mı? Gel sen söyle bakalım.
Ölmeyin lan gel lan.
Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa.
İstiyorum.
Oğlum izle gitsene.
Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa.
Oo çok iyi. Çok iyi söylüyor ya.
Ama şarkını böyle hak etti.
Ne edelim Ferudem, düşürdüler tuzağa. Düşürdüler tuzağa.
Ay ay.
Ne dediniz komiserim?
Ya ben önemli bir şey söyleyeceğim de. Havuç vermeyeceğim bu arada.
Buyurun komiserim. Bir tane bir tane veriyor.
Hadi bay bay.
Ne olur bir tane, lütfen bir tane, bir tane, bir tane.
<laughs> Tamam ama sözümüzde duralım.
Vallahi açım.
Tamam bak biz sözümüzde duralım, al sana. Eğer harbiden güzel bir tane daha şarkı söylersen bir senen gidecek. Yani bir seneni sileceğiz.
Ha, bir tane daha mı, bir, bir tane daha mı söyleyeceğim?
Aynen hadi bakalım söyle.
Şimdi komiserim ben size bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Benim kaç senem var? Şimdi benim en çok merak ettiğim nokta bu. Kaç senem var?
Şimdi senin senin bir beş senen var.
Beş sene mi?
Aynen.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptımsa sana dayanamadım.
<laughs> Gobu.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım.
Oo, Gobu çekiyorum görüyor musun?
Ne yaptımsa sana...
<laughs>
Komiserim çekmeyin, utanıyorum.
Ama bir şey olmaz be.
Vallahi utanıyorum
Tamam anı anı anı
Oğlum bir
komiserim ya.
anı.
şey olmaz lan.
Bak sen bir, bir senen vardı tamam mı?
E tamam, tamam komiserim de yanıma gelsin.
Tamam bak şimdi.
En sevdiğim komiserim.
Gobo geç ya, bir
Ben mi?
Yanıma gelsin.
şey olmaz. He geç geç.
Yalan söyleme oğlum sen beni istemiyorsun lan.
Yanıma gelsin. Vallahi seviyorum ki, seviyorum ki.
Seviyor musun Gobo? Tamam.
Evet seviyorum, seviyorum.
Tamam bak şimdi.
Bir sarılalım mı?
Bir şey yapma. Oğlum bak iğne miğne çıkartırsın.
Ne olur. Ne olur. Tamam, yok yok vallahi bir şey yapmayacağım. İsterseniz çiğ etimi sana verebilirim.
Gel lan sana ben şey etmem ki lan altına uç var öyle kıskan.
Sen var ya adamsın.
Bir salak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ağzı at ağzı bu at ağzı bu at ağzı.
<laughs>
<laughs> Komiserim bir şey yapmadım ki.
Şey, şey hadi hadi. Güzel bir güzel bir şarkı söyle. Güzel bir şarkı söyle hadi.
Hadi şarkıla.
Komiserim diğerleri nerede?
Nerede?
Nasıl nerede nerede?
Hücrelerinde.
Bak yoklar.
<laughs> Nerede olacak? Oğlum yalan söyleme.
Hani?
Bak.
Vallahi yoklar.
Komiserim!
Oh!
Komiserim yoklar.
Lan! Gobu!
Yoklar.
Ne yapacağız? Komiserim nerede lan?
Gobu kaçmışlar.
Komiserim! Komiserim, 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 komiserim.
Allah seni kahretmesin Gobu, adamlar.
Hadi hadi güle güle.
Ah! Görüyorum! Gobu!
Ağzını kıralım.
Bir şey diyeceğim.
Komiserim diğeri kaçıyor, bu kaçıyor.
Lan!
Bu da kaçtı.
Gobu Allah seni kahretmesin.
Kapılarını kırdık bunu komiserim.
Kazman yok mu?
Yok komiserim, hepsini koyduk.
Bay bay beyler.
La.
Hadi bay bay.
La o adam nasıl kaçacak?
Senin, senin kazman nerede komiserim?
Kaçamaz ki. Kaçamaz ki.
Senin kazman nerede?
Dur dur elimle kırıyorum. La benim kazmam nerede? Dur Gobu dur. Kıracağım. Kıracağım kıracağım.
Ben de ben de. Bu sıkayım mı seni?
Aha bah bahçeye bahçeye çıktı Gobu. Yakalayacağız onu, yakalayacağız. Dur dur yakalayacağız. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. Hadi kır şunu. Aa, gel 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 koş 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 koş. La bir şey diyeceğim, bu kapıyı nasıl geçti Gobu? Senin anahtarın nerede? Gel gel şunu yakalayalım. Dur onu sonra hallederiz. Gel. Nereye gitti bu? Gobu koş.
Ne lan? Adını bırakalım.
Nereye gitti bu? Şş, bana bak, çık dışarı.
El arabaya. El arabaya.
Aa gördüm. Gördüm Gobu. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Anahtar.
Nasıl kaçıyor? Nerede?
Vallahi kaçıyor. Dur. Heh.
Komiserim sıkayım mı?
Dur dur yakala yakala yakala. Diğerlerini yakalamak lazım. Dur ya da yakalasak mı? Sık bana sık. Gel lan buraya. Kaçma. Vallahi kaçıyor.
Sana mı sıkayım?
Hayır bana değil bana.
Komiserim ölümde seni bulamıyorum.
<laughs> Bana değil bana değil. Dur dur. Yakala şunu. Ormanlık alana gitti. Ya sen var ya.
Görüyorum kaçıyor.
Gel buraya gel buraya. Yakala yakala koş koş koş. Dur nerede? Aa görüyorum. Çok uzaklaştı Gobu.
Bak ileride görüyorum.
Nerede ileride görüyorsun ya? Gobu dur dur dur. Bekle bekle.
Buralarda bir yerlerde komiserim.
Bekle bekle. Bunları bulacağız, tamam mı? Bunlar bir şey diyeceğim.
Bulalım adlarını bulalım kalalım.
Gel bir benimle, gel bir benimle hapishaneye. O kazmayı nasıl aldılar? Kazmalar tam değil miydi?
Komiserim acaba sizin kazmanız?
<gasps> Bir şey diyeceğim, benim kazmam yok. Gobu.
Komiserim biz ne ne geldik komiserim.
Gobu şimdi bunlardan bir tanesi neydi?
Nasıl?
Nasıl mesela köylülerden ne alıyordu? Habersiz.
Zümrüt.
E, nasıl alıyordu? Bir düşünelim. El çabukluğuyla değil mi? Hatırladığıma göre bana burada biri vurdu. Değil mi?
Komiserim o herkes böyle kişiler.
Evet bak. Bir şey değil mi? Birincisi obsidyen kazmamız yok. Bir de taşları kıran kazma yok. Şimdi bir düşünelim. Şimdi bu kimin hatası?
Sizin.
Şimdi bunu bir şekilde halletmemiz lazım. Bizim de ortadan kaybolmamız lazım, tamam mı? Biz bu hapishanede görevli değiliz artık. Tamam, direkt direkt biz de kaçıyoruz.
Hmm, bir kaçalım.
Hadi gel. Bunları yakalayalım. İntikam alalım gel. Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. Adamlar kaçtı. Bizim de <laughs> haberimiz yoktu. Nasıl kaçtılar ben de anlamadım. Vallahi var ya bir sonraki bölümde görüşürüz. Bunların peşini bırakmayacağız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Gomu bu taraftan gel gel, yakalayacağız onu. Like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lan bari yemek alaydık. Dur geri girelim. Boş ver boş ver.
Komiserim ben var ben var ben var ben var.
<laughs> Var mı var mı? At bakayım at.
Var var var.
At bakayım birazcık. Güzel, tamam tamam, bu kadar yeterli olur. Hadi bakalım gel.
Hadi gidelim.
Gel gel gel. Onları bulacağız. Bu tarafa doğru kaçtılar galiba. Ne tarafa doğru gittiler? He, anam buralarda.
Belki bu tarafa.
Çukurlarda var. Gobu baksana.
Komiserim bu ne?
Bilmiyorum var ya, her taraftan denemişler arkadaşlar.